Şu an burada gördüğünüz siteyi günde yirmi dakika kullanırsanız İngilizce dinleme yeteneğiniz inanılmaz şekilde artacak. İlk başta size böyle çok farklı bir dildeymiş gibi gelen kelimeleri anlamaya başladığınızı fark edeceksiniz. Uygulamanın olayı da şu: on veya on beş saniyelik videolar çıkartıyor karşınıza. Siz buradaki İngilizce dublajla duyduğunuz cümleleri Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Size iki farklı seçenek sunuyor. Birisi doğru, birisi yanlış. Eğer ilk dinleyişinizde anlamadıysanız altyazılı tekrar dinleme hakkınız da var. Ve buna göre puan alıp puan kaybediyorsunuz. Şurada da istatistik, e, yeri var. üç bin kırk tane bilmişim mesela ben. üç yüz doksan sekiz tane bilememişim. Sitenin güzel yanı her seviye için, e, bir şeyler sunması. Yani çocuklar için ayrı bir şey var. Yer üç seviyelik. <clears throat> E, pardon. Burada kelime başına, yani kelime kelime gidebildiğiniz şey var. on üç kelime mesela. on üç kelime ve daha fazlası. Gitgide bayağı zorlaşıyor. Ondan sonra yapılarda sıkıntınız varsa am, is, are, can, will gibi yerlerde hepsi için ayrıyetten bir bölüm var. Yani her şey için var. En başta mesela hepsinden yirmişer tane, otuzar tane ne bileyim. Hepsini iyi olana kadar bunlardan yaparsınız atıyorum. Hele burada başlangıç seviyesinden tutun yani en son seviyeye kadar dinleme seviyenizi sınayabiliyorsunuz. Yani her türlü şey var. Yani İngilizcem kötü falan da diyemezsiniz çünkü en kolayları bile var. Mesela örnek olarak şuna bakalım.
I'm a genius.
Ben bir daha iyiyim diyor mesela burada. Bu en kolay olduğu için basit iki üç kelimelik çok bilinen kelimelerden. Yani bunu her gün kullanırsanız abi gerçekten bu uygulamanın size katacağı o kadar çok şey olur ki hatta istatistiklerinizi bile görebiliyorsunuz ki nerede hatanız var, nerede hata yok. Yani mesela ben bir kere bir gün aşırı fazla kullanmıştım. Nerede o? Heh. bin dört yüz elli beş videomu izlemiştim mesela. Hatalarımı nerede yaptığımı görüp o konuya da yoğunlaşabiliyorum. Yani mesela burada işte en çok yanlışı nerede çıkartmışım oran olarak hepsini buradan bakabilir, bakabiliyorsunuz. Sıralama sistemi var. Ee, bu sistem yani sizin diğer insanlarla aranızdaki farkı gösteriyor. İşte ne kadar çalışıyorsunuz, hedef birinci olmaya ne kadar yakınsınız falan filan. Bu motivasyon amaçlı. Oynatma listeleri var. Mesela ben şöyle kullanıyorum. Her bir bilmediğim kelime çıktığında onları oynatma listesine katıyorum. Aralıklı öğrenme tekniği bir tek, tek diye bir teknik var. Daha önce öğrendiğiniz bir şeyi sonra tekrar gördüğünüzde uzun süreli hafızaya, uzun süreli hafızaya atıyorsunuz. Ben de e, burada tekrar izleyerek kelimeleri kısa süreli, yeni öğrendiğim kelimeleri kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya atıyorum. Uygulama bu kadar. Diğer kanallar gibi işte on dakikalık bir şey de anlatamam yani. Boş, boş, boş laf salatası yapamam. O yüzden beni izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.